Merhaba sevgili kova burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Haydi bakalım neyse falınız, o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceliyorum. Şimdi burada bazı yazılar çıkmış. Bir de bir sürü dosya, evrak. Bunlarla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Ee, bir e, dava varsa bununla ilgili koşturmanız olabilir. Haydi bakalım, bismillah. Sevgili kovalar, biraz nazar etkisinde misiniz? Vücudunuz kilitlenmiş, iğneler batıyor. Göz ve nazar almış olabilirsiniz. Bir davette böyle hani çok gitmek istemeyip de sonradan da gitmeye karar verdiğiniz bir davette yıllar önce sizi üzmüş, size sıkıntı vermiş bir insanla karşılaşmanız olası. Sakin olun. O insan böyle pişkin pişkin yanınıza gelecek ama siz kafanızı çevirin. Kedi çıkmış, kedi sadakattir ve mutlu bir haberiniz var. Çikolatalar çıkmış. Bir kutlama mı? Bir söz çikolatası mı? Bir nişan mı? Bir bebeğin doğuşu mu? Yorumu size bırakıyorum. Tatlı çıkmış. Bir göz var üzerinizde. Bir erkek sürekli sizi izliyor. İş yerinizdeyseniz üstünüz olabilir, amiriniz olabilir ya da çevreden biri. Karınca yuvası çıkmış. Bereketli bir döneme giriyorsun Kova burcu ama duygusal anlamda kırgınlıkların var. Duygusal anlamda ciddi bir yüzleşme içine gireceksin. Sanki böyle artık kendini daha net ifade edebileceğin bir süreçtesin. Ee, romatizmal ağrılar gündeme gelebilir bazılarınız için. Ee, ve bedensel ağrılar ciddi anlamda. Dikkat edin, havalar da tabii değişiyor artık, Eylül ayına girdik. Sürpriz telefon görüşmeleriniz var. Çalışıyorsan da bir iş değişikliği gündeme gelebilir sevgili Kova. Evet, baya baya kısmetiniz taştı. Evet, ha o güneş doğuyor hanene. Bir göz aydınlığın var, bir müjden var. Koşarak sana gelecek bir kişi sana güzel bir haber verecek. Dediğim gibi yol ayrımında kaldığın bir süreçtesin. Mantıklı düşün, duygularına yenik düşme ama hislerine de kulak ver. Ee, kısa zamanda seni üzen, sana sıkıntı veren ne varsa bunların üstesinden gelebilirsin. Bir kadın Pinokyo gibi burnu uzuyor. Habire yalan konuşuyor, habire yalan konuşuyor. Kendini olduğundan farklı göstermeye çalışıyor olabilir. Böyle bir karmaşa var. Ee, bekar oğlunuz, kızınız varsa bir söz nişan olayı gündeme gelecek. Ya da sizlerden biri ise sevgili kova burçları. Öküz çıkmış.
Boynuzları olan öküz de herhalde, karıştırmayayım. Evet, öküz çıkmış, kuvvettir. Kuvvet alıyorsunuz. Beklediğiniz olumlu haberler gelecek ve kuvvet alacaksınız. Kırgın olduğunuz, kızgın olduğunuz insana da sanki böyle merak ederek bir alo deyip gönlünü almanız olası gibi geliyor. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı diyelim ve kartlarınız neler söylüyor onlara bakalım sevgili kovalar. Evet. Evet, yeniden doğacaksın. Yani yenilenme sürecindesin. Seni üzmüş, seni kırmış ne varsa geride bırakıyorsun. Yavaşlamış bazı durumlar. İşinizde, aşkınızda bir yavaşlama süreci olmuş. Ama bunun da arkasından gelecek bolluk, bereket, olgunlaşacak ruhunla çok şeyin üstesinden geleceksin sevgili Kova burcu. Kendi şifanı kendin yaratacaksın. Kendi yaralarını kendin saracaksın. Sanki bir konuda bir ölüm haberi almış ya da bir kayıp haberi almış, çok üzülmüş olabilirsin. Allah hayırlısını versin. Bir de hiçlik duygusu içinde olanlarınız var. Nasılsın hiç? Ne yapıyorsun hiç? Bu hiçlik duygusundan çıkmazsanız tamamen hiç olursunuz. Benden söylemesi, aman ha dikkat edin. Evet arkadaşlar, hayat bazen insana sürprizlerle geliyor. Bazen hani ne istediğimizi bilmiyoruz deriz ya. Aslında nefsimiz bir takım şeylerin farkındadır da bizi uyarmaya çalışıyor. Hisler diyelim, seni uyarmaya çalışıyor. Diye dikkat et diyor ya bir zarar görme diyor. Ama biz insanlar her şey bir an önce olsun bitsin diyoruz. Bu da yanlış bir şey. Neyse, hakkınızda her şeyin hayırlısı olsun. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilir. Özel bakım için bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama desteğinden kaçınmayalım. Gerekirse de hayvan sahiplenin. Güzel, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.